Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 22 Ekim 2023 Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen tahlil numaraları sizlere aktaralım. 17, 19, 24, 29, 30 artı sayımız da 9. Bunlar bizim şanslı numaralarımız. Eğer bu şanslı numaralardan 0 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1, 3, 3 artı 1, 4, 4 artı 1, 5, 5 artı 1 bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunun kolon bedeli baktığımızda 5 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üzerinden oynayabilir. Kazandığınız ikramiyelerin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Bu akşam saat 21.30'da Süper Loto ile bu haftayı noktalayacağız. Bu hafta yani bu akşam saat 21.30'da Süper Loto çekilişi var. Bu çekilişte yani bir sonraki çekiliş şans topu çekilişine 227 bin liradan daha yüksek bir ikramiye, büyük ikramiye verilecek. Bunu da söyleyelim. Şans topu oyununda görüyorsunuz 1 ile 10 arası herhangi bir numara çıkmamış. 10-20 arası 2 numara, 20-30 arası 2 numara, 30-34 arası 1 numara çıkmış. 1 ile 14 arasından 9 belirlenmiş. Zaten şans topu oyunu oynamak oldukça basit. 1'den 34'e kadar 5 tane sayı seçiyorsunuz. 1'den 14'e kadar bir tane sayı ve bunların seçimiyle bu oyunu oynuyorsunuz. Umarım 22 Ekim 2023 Pazar günkü şans topu oyunda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.